Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Balık burcunu Ağustos ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Balık burcunu Ağustos ayında yakın geçmişlerinde neler yaşamış ve önümüzdeki süreçlerde neler olacak, şu anki ruh halimiz nelermiş hemen bakalım. Yakın geçmişlerinde balık burçları fazlasıyla duygusallaşmış olarak görünüyor. Bunun sebebi de anladığım kadarıyla ikili ilişkiler ya da duygusallıkla alakalı iki ayrı kişiyle ilgili yapılan konuşmalarda hani bir uzaklaşma olayı söz konusu olur ya, Balık burcunda da bu şekilde bir durum söz konusu olmuş. Şu dönem için Balık burcunun ikili ilişkileriyle alakalı olan süreçlerde tam olarak ne istediğini bilmediği bir dönemdeymiş gibi görünüyor. Ne istediğini bilmemesinin sebebi daha önceki ilişkisiyle, ilişkileriyle mevcutta ya hoşlantı duyduğu ya da mevcuttaki ilişkisiyle alakalı hani bir kıyaslama yapar ya, bu şekilde de balık burçları kıyaslama yapıyormuş olarak veriyor. Bu yapmış oldukları kıyaslama aslında iyi bir şey değilmiş arkadaşlar. Çünkü sadece sizi ikili ilişkiler konusunda hem fazlasıyla hassaslaştırıyormuş hem de ne yapacağınızı bilemediğiniz bir sürece sevk ediyormuş. Önümüzdeki zaman içerisinde hemen hemen bir aylık bir dönem içerisinde balık burçlarında temelde haksızlığa uğramış olduğunuzu düşündüğünüz bir dönemden kaynaklı etrafınızdaki insanlara karşı baskın bir tepkili davranışlarınız söz konusu olacak olarak veriyor. Hatta bu baskın tepki göstereceğiniz durumlarımızla alakalı olaraktan söylemleriniz siz kendinizce ne kadar yumuşak olduğunu düşünürseniz düşünün. Açıkçası arada söylemiş olduğunuz ufak tefek olaylar çevrenizdeki insanlara birazcık ağır gelecekmiş gibi ve bunu yaparken sizin kendinizce sevdiğiniz ve değer vermiş olduğunuz insanlara karşı söylemleriniz biraz sert geliyormuş. Normalde ben de çok sert bir şey beklemiyorum sizden ama yine de anladığım kadarıyla çevreye yansıtmış olduğunuz size oranla biraz sert bir şeyden bahsediyorum, tavırdan. Şimdi şu dönemki ruh halinize bakacak olursam yaşamış olduğunuz bir kopukluk, bir zıtlaşmamız var olarak görünüyor. Bu aşağı yukarı 9-10 günlük bir süre içerisinde olmuş olan bir olaymış gibi. Bunun üzerinde bir yoğunluğumuz söz konusuymuş. Bununla ilgili herhangi bir şey yapıp yapmamak arasında bir kararsız dönemimiz olacakmış ve bu kararsız olan sürecimizde açıkçası bir süre beklemeyi tercih ediyorsunuz. Bir süre bekledikten sonrasında düşüncelerinizde çok fazla git gel olacak olarak veriyor. Özellikle bu anlattıklarım duygusallıkla ilgili olan konularımızla ilgili. Size kalacak olursa karşınızda etkilenmiş olduğunuz birine karşı bir yoğunluğunuzun olduğunu, Ve o insana karşı bununla ilgili bir şey söyleyip söylememek arasında bir tereddüt yaşayacakmışsınız. Arkadaşlar siz bir şey söylemeden karşımızdaki insanın nasıl anlamasını bekliyorsunuz? Ayrıca da tamam, karşınızdaki insanın da size karşı duygusal anlamda hissetmiş olduğu bazı şeyler var ama sizin bazı şeyleri yani yaklaşımlarınız, davranışlarınızla ilgili bazı durumları ağırdan almanızdan kaynaklı daha çok hani zıtlaşma olur da sürece yayılır ve istediğimiz sonucu elde edemeyiz ya. Sizde de bu şekilde durumlar oluyormuş ikili ilişkilerle alakalı. Fakat bu yakın zamanda sürtüşme yaşamış olduğunuz ya da ikili ilişkilerle alakalı problem yaşayıp kopmuş olduğunuz durumlarla ilgili olan konuşma, söylem, tepkili olan durumlarla ilgili siz her ne kadar bir adım atıp atmamak arasında kararsız kalıp bir süre bekleseniz bile açıkçası ay sonu gibi sizin kıyaslamalarınızdan kaynaklı yine bu mevcutta olan kişiyle alakalı en azından sonuçlu bir şey olurmuş gibi görünmüyor. Ve sırf bundan kaynaklı bile olsa ben size tavsiye olarak bu kişiden uzak durmanızı öneriyorum. Tabii ki yine tercih sizin. Şimdi zaten söyleyeceğim neden uzak durmanız gerekiyormuş. Ayrıca da geçmişinizde kalmış olan bir birliktelikle ilgili haber gelme durumu değil arkadaşlar. Burayı karıştırmayalım. Daha çok hani bir şeyler duyarsınız ya, sadece bir duyum olarak. Sizde de bu şekilde bir duyum olacakmış. Bu alacağınız duyumla ilgili açıkçası bir an için geçmişinize endekslenecekmişsiniz ama çok baskın olan bir olumsuzluk ya da işte tekrardan bir birliktelik söz konusu değil. Sadece iş konularıyla ilgili arkadaşlar, özellikle ay sonu gibi, yani ayın 19'undan <clears throat> sonraki süreçlerimizde maddiyatla alakalı iş olarak yapmayı düşündüğünüz olaylarda kendinize biraz daha hani zaman tanırsınız ya, sizde de bu şekilde bir durum söz konusuymuş gibi. Bu iş konuları ile ilgili, para durumları ile ilgili yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz en azından Ağustos ayı içerisinde herhangi ek bir şey varsa daha seri bir şekilde, yani hızını arttıracak olursanız sizin için daha iyi olacak. Bu iş konuları ile ilgili olan durumlarımızda da hani bazı şeyleri biraz daha beklemeye alırsınız ya, siz de bazı durumlarınızı beklemeye alıyormuşsunuz gibi. Genellemede ailede ufak tefek huzursuzluklarımız söz konusu olsa bile birebir olarak sizi ilgilendiren ya da çok ciddi olarak görmüş olduğunuz herhangi, yani en azından yaşayacağınız ciddi anlamda bir problem ya da size olan bir zarar söz konusu değilmiş arkadaşlar. Yalnız olan balık burçları için ise konuşacağınız birileri olacak, hatta birden fazla kişi olacak. Ama bu konuşmadan kastım mesajlaşma, flörtleşme gibi durumlar, ama birebir en azından Ağustos ayında düzenli bir ilişki söz konusu değil ve bu şekilde olmasının temel sebebi de sizin hala geçmişte yaşamış olduğunuz bazı konularla ilgili çok fazla yorgun olduğunuzu iddia etmeniz ve yeni bir şeylere karşı biraz daha kapalı oluşunuz olarak görünüyor. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. <clears throat> Şimdi şu dönemde yaşamış olduğunuz kopukluk ve fikir zıtlaşmasıyla alakalı olan durumumuzda tekrardan bazı şeyleri toparlayabileceğinizi düşünüyormuşsunuz ama bu sefer yanılıyormuşsunuz arkadaşlar. Bu toparlamayı düşündüğünüz şey eğer duygusallıkla alakalı bir şeyse, siz gerçekten incinmek istemiyorsanız karşınızdaki insanla aranıza koyduğunuz mesafe ya da koymuş olduğunuz tavırı devam etmeniz gerekiyor. Aksi halde siz üzülürmüşsünüz. Düşüncelerinizde temel olarak gelgitli olmasının sebebi iş ve para durumlarıyla ilgili, tabii ki eğitimi de kapsıyoruz arkadaşlar. İş ve para durumlarıyla alakalı düşüncenizde çok fazla gelgit varmış ama her ne olursa olsun arkadaşlar bu ayın 20'si ne bulan tarihlerde hani ek bir şeyler yapılır ya da işle ilgili farklı bir şeylere yönelmeniz söz konusu olur. Ama size de para getirisi olarak en azından başka bir yerden sizin yapmış olduğunuz bir şeyden dolayı emek vermiş olduğunuz bir durumdan kaynaklı para getiriniz olacakmış. Bu durum sizi bu ay içerisinde düşündürse bile uzun vadede getirinizin olacağına emin olabilirsiniz. Bu duygusallıkla ilgili durumlarımızda en azından burada benim gördüğüm arkadaşlar ve bu ayın sonuna kadarki süre içerisinde de bu şekildeymiş gibi görünüyor. İki kişi arasında hani böyle kıyaslamalar yaparsınız ya, ya da kimin doğru olduğunu düşünürsünüz ya da olur mu diye. Ama aslında ikisinin de olmasını istiyormuşsunuz gibi değilsiniz. Sizin size karşı sevgi ve yoğunluk hisseden kişiyle ilgili daha çok siz geçmişte yaşamış olduğunuz bir sevgi, bir aşkla ilgili tekrardan aynı şeyleri hissedemeyeceğinizi düşünüyormuşsunuz. O yüzden size karşı duygusallıkla ilgili yaklaşımda bulunan insanlara karşı biraz daha belli bir zırh sergiliyormuşsunuz. Bu da otomatikman karşınızdaki insanı sizden uzak tutmaya sebep oluyormuş. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ne zamana kadarki süre? Bu 20'sine kadarki süre içerisinde. Ama sadece Ağustos ayı için konuşmuyorum bu konuyu. Geneldeki yapmış olduğunuz bir şeymiş arkadaşlar. Bu konuda sizi uyarıyorum. Eğer dikkate alırsanız çok daha iyi olurmuş. Bu ufak tefek zıtlaşmalar yaşayacağımız o durumla ilgili Özellikle aile konularında olacak. Bu zıtlaşmalar sizinle ilgili değil olarak görünüyor. Aile içerisinde siz kaynaklı olmamakla beraber geniş aileyi de kapsayan durumlarda hani böyle vardır ya çoğu ailede ufak tefek zıtlaşma, tartışma, işte sevmiyor, sevilmiyor, işte arkasından konuşuluyor. Bu tarz durumlarla ilgili bazı konuşmaları duyacaksınız ama merkezi siz değilsiniz. Bunlardan uzak kalmayı tercih edecekmişsiniz. Evet, sizin için de iyi olacak. Bu aşk konuları ile ilgili karşınızdaki insanın sizi isteyip istemediğini sorgulamış olduğunuz dönemlerde normalde çok net olarak emin olabilirsiniz. Karşınızdaki insan da size karşı boş değil, size karşı hoşlantısı var. Fakat şu dönemlerde herhangi bir kırgınlık yaşayan ya da bir zıtlaşma yaşayan bir durumla ilgili olan süreçlerde daha çok hani size karşı öfke biriktirmiş olur ya, bu karşımızdaki insan da size karşı öfke biriktirmiş gibi görünüyor. Ve bu boşa mı uğraşıyorum diyeceğiniz bir dönem söz konusu olacak. İkili ilişkiyle alakalı konularımızda gerçekten ciddi bir şeyler olur mu? Bir sonuca ulaşır mıyız şeklinde düşüncelerinizde açıkçası birden fazla seçeneğimiz olduğundan dolayı şu şartlar altında net karar vermezseniz evet arkadaşlar boşa uğraşıyorsunuz, bilginiz olsun. Ve bu geçmişte yaşamış olduğunuz birlikteliğinizle sürekli günümüzü kıyasladığınız zaman içerisinde yeni bir şeylerin olabilmesi çok zormuş gibi ve bununla ilgili önümüzdeki zaman içerisinde her türlü daha çok zamana ihtiyacınız olduğunu net olarak anlayacakmışsınız. Son olarak iş ve para durumlarınızla alakalı yaşanacak olan süreçlerde önümüzdeki zaman içerisinde inanın bana yaptığınız ek bir şey ya da yapmayı düşündüğünüz, ben karar verdim bunu yapacağım demiş olduğunuz konuyla ilgili önümüzdeki süre içerisinde çok güzel gelirler elde edip çok da başarılı olacakmışsınız. Yine de hakkınızda hayırlısı diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.